Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. 2024'ün bitmesine bir adım daha yaklaştık. Bu haftaya da bitiriyoruz. Bugün aklınızdaki kişilerle ilgili bazı sorular soracağım. İşte kolektifle ilgili nasılsın, ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun sorularla gideceğim bugün. Farklı olsun dedim. Bugün yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz odaklarınızı alın, niyetlerinizi alın, odaklanın şöyle. Ben de niyetimi alayım zamansız zamana. Evet, soru üzerinden yürüyelim diyorum. Önce şu anda, tam şimdi şu anda kolektifin aklındaki kişi, kolektifle ilgili hangi enerjidesin? Tam şimdi şu anda. Evet, zaman ve mekan ya da durum neyse bize göstersin bakalım enerjisi. Evet, hangi enerjideymiş? Tam şimdi şu anda artık kapılar açılmış. Ellerinin kollarının bağlarının çözüldüğü bir enerji. Artık sınavları geride bırakıyorlar arkadaşlar. Şu ana kadar elim kolum bağlıydı diyerek kendi hayatlarındaki birçok sınavı verme noktasında şu anda artık onlara Allah bir kapı açmış, iyileşmeye başlamışlar. Bir mutluluk kapısından geçmeye başlamışlar. Çünkü sizinle ilgili bir dengelenme sürecine doğru ilerliyorlar. Eril dişil dengesinin, yani yin yang enerjisinin dengede olduğu bir kapıya doğru ilerliyorlar şu anda. Yakın bir zamanda da bu denge kavuşmayla sağlanacak gibi görünüyor anladığım kadarıyla. Çok güzel. Enerjiler şu anda bizimle ilgili tamamen mutluluk enerjisi. Bize pozitif bir noktada düşündüklerini söyleyebilirim. Ve diyor ki çabalar, çabalar, çabalar. Şu anda bu sınavları dedim ya vermişler gibi görünüyor. Ve yüzleşmişler kendi yaptıklarıyla tamamen. Bu yüzleşme sonucunda artık harekete geçmek, bu kapıdan geçmek, bir haber göndermek, sizinle iletişime geçmek. Bakın burada gökkuşağı ve güvercin vardır. Bu iletişime geçmek noktasında çaba harcayacakları bir duruma gelmişler. Bunların çok az bir şeyi kalmış sanki ya da şu anki çabaları yakında, çok yakında size ulaşır. Bakın aziz gibi olmak, daha böyle ruhsal anlamda büyümüş. Aziz dediğim ya eril enerji olarak arkadaşlar alın. <clears throat> Erkek ya da kadın olarak değil.
Burada Aziz de ruhsal anlamda büyümüştür. Artık sahiplenme duygusu durumu vardır. O ilişkinin sorumluluğu üstlenecek bir gücü vardır. Burada zaten güneş attı üstüne. Bu kapı açıldıysa aşkla ilgili tekrardan başlama çabası görüyorsunuz. O kadar güzel verdi ki bu yüzleşme onlara iyi gelmiş. Yeniden bir iletişim kurmak adına tutkusal bir hareketle size doğru gelme çabaları olduğunu söylüyor. Enerji olarak en azından böyle bir hissiyat var onlarda. Wow, bu düştü değil mi şu anda? Evet, aynalama. Zaten burada bir aynalama yapılan süreçten geçiyorlar. Kendi çabaları sizden aynaladıkları ya da sistemin ona aynalattığı bir süreçten geçtiler ve bu aynalama sayesinde artık ellerinin kollarının bağlı olduğu bir süreçten çıktılar. Araba kartıyla bir yol ayrımı ve kararlı bir duruş sergilemeye başladı bu arkadaşlar. Çok güzel bir enerjiye sahipler. Yakın zaman içerisinde bu buluşma gerçekleşecek gibi görünüyor enerjisel olarak tabii. Şimdi birazdan sorumuzu soracağız. Diyeceğiz ki kolektifin aklındaki kişi, kolektifle ilgili aklından ne geçiyor? Önce bir aklından geçenleri alalım bakalım. Aklından ne geçiyor? <clears throat> Kale, gece gündüz ve yalan. Şimdi arkadaşlar burada göstermediği bir durum var. Dürüst olmayan bazı şeyler var. Nedir? İşte kalbi kapalı olan bir siz varsınız. Bunu biliyor. Bu kalbinizi kapattığınızı biliyor. Artık sakınıyorsunuz burada. Bu anahtarı kendisinde olduğunu düşündüğünüzü biliyor arkadaşlar. O yüzden kale gibi sağlam olmak, kararlı olmak, ayakları yere basıyor olmak, emin bir adımla size doğru gelmesi gerekiyor. İşte bu da gece gündüz, yani yin yang gibi burada karanlığın ardından doğan güneş misali size geleceğini gösteriyor ve burada bunu göstermemeye çalışıyor. Yani gizlediği, sakladığı bu aslında. Öyle söylüyor burası. Ve bu denge kesinlikle bunun mücadelesi yoğun olacak. Asa yedilisiyle eskiden verdiği mücadeleler şu anda daha yoğun bir noktaya doğru gidiyor. Ayrılık acısı çok fazla bol bol çekiliyor. Öyle söyleyeyim size ve size karşı şu anda gösteremiyor. Çünkü siz çok fazla güçlü görünüyorsunuz ona karşı.
Kalbinizi kapattınız, sana ihtiyacım yok diyorsunuz ama kalbinizi açmak isteyecek. Dileği sizsiniz, bunu da biliyor kendisi. Tutkuyla yaklaşmak istediğini düşünüyor ve aile olmak, tekrar tamamlanmak, sizinle aile olabilmek adına, tamamlanmak adına bir adım atmayı düşünüyor burada. Evet, mücadelesi yoğun. Bu ayrılık acısıyla şu anda baş başa. Sizin gücünüz karşısında kendini daha gösterememiş ama bu yakın zamanda gösteremeyeceği anlamına gelmez, gösterir. Bakalım bu yalanın üstüne bir tane atalım. Evet, sizin sevginiz, şefkatiniz ve bir hazine olduğunuz, bakın hazine. Burada kalbiniz sizin hazine. Bunu biliyor. Sevginiz, şefkatiniz o kadar güzel ki annelik şefkati, babalık şefkati neyse bu şefkati çok güzel vermişsiniz. Ve bu noktada da onların size doğru gelmesi kaçınılmaz, öyle düşünüyorlar daha doğrusu. Evet, düşüncelerini biraz da buradan alalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Hicap, utanıyor artık. Yani suçluluk hissetmeye başlamış düşüncelerle. Bunu pişmanlığı o kadar yoğun ki arkadaşlar. Kendi kendine bunu idrak etmiş artık. Baskı yemiş. Yani kendi duygularına aslında yenilmiş. Kendi duygu düşünceleri aklında bir anda böyle aydınlanmış. Bir perde aralanmış. Öyle diyeyim. Bir şey karşısında aynalama yapılıyor da bir şey karşısında bir anda o kendiyle yüz yüze gelmiş ve baskı yemiş derler ya, hani kendi düşünceleriyle vurulmuş birinden bahsediyorum diyebilirim. O yüzden şu anda onaylamadığı, hoş görmediği bir durumun içerisinde suçluluk hissediyor. Aynı zamanda size geçmişte yaptığı hareket, davranışlardan dolayı da çok pişmanlık enerjisinde olduğunu söylüyor. Pişman olduğunu söylüyor ve iyileşmek, iyileştirmek istiyor bunları. Tekrardan bu şansı diliyor. Bakın siz onu aslında iyileştiren kişisiniz, biliyorsunuz. Siz bir sevgi şefkat enerjisinde yoğun bir durumu ona yansıttığınız için sizin sevgi şefkatiniz onu iyileştiriyor. Bunu da söylüyor burada arkadaşlar. Frekansı yükseliyor çünkü sizin frekansınız yüksek. Bakın onun da frekansı yükselmesi lazım size doğru aktarım yapabilmesi için. Ve pişmanlığı iki kere pişman. Yani sürekli pişmanlık enerjisi olduğunu söylüyor. Yaptım, nasıl onu yaraladım, nasıl böyle davrandım, nasıl hiç sesim sedam çıkmadı, neden ben bu eylemleri gerçekleştirdim, ona neden öfkeyle davrandım der gibi bir hali var arkadaşlar burada. Bir de Bir şeyler sinirlenmiş, bir şeylerden belki etrafında bir arkadaşı vardır, çok sevdiği dostu. Onunla ilgili bir şey yakalamış geçmişte. Ya onunla ilgili bir sinirlilik hali var. Ya da annesiyle, kız kardeşine ya da işte geçmişteki evliliği bitti ya belki. Bunların birçoğunun bitti. Bu noktada onlarla ilgili bir şeyler onu öfkelendirmiş, açığa çıkarmış. Böyle bir durumda da tekrardan içinde bulunduğu o durum ona utanç veriyor. Yaptığı, onun yüzünden yaptığı, belki etkilenerek size karşı yaptığı bir davranışı şu anda ben bunlar için mi bunu yapmışım der gibi utanç duyduğu bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani birileri için sizi yok etmiş, öyle görünüyor burada bazılarında. Bu yüzden onlar için bunu ben niye yaptım der gibi duruyor. Peki. Bir de buradan alalım tabii ki düşüncelerini. Yavaşlama, şakacılık. Yani şu anda öyle bir şey ki neyi düşünüyor biliyor musunuz? Yani yaratıcı olması lazım. Olgunlaştı artık, daha fazla <clears throat> düşünceleri farklılaşmaya başladı. Size karşı olgunlaştı. Ama yavaş enerjiler var ya, işte bu yavaşlığı bitirmek istiyor düşüncede. Nasıl yapmak istiyor bunu? Şakayla yol, şaka yoluyla yapmak istiyor. Diyor ki işte şöyle gitsem acaba hiç hani hiçbir şey yokmuş gibi gitsem nasıl olur? Ama yok diyor. Şimdi böyle gelmeye kalksa şu anda belki siz kabul etmeyeceksiniz. O yüzden diyor ki kendi kendine düşünüyor. Ben daha yaratıcı bir fikir bulmak zorundayım. Ya bu işte biraz daha yaratıcı olmam lazım. Öyle şaka yollu gidersem bu durum beni üzebilir, istemeyebilir. O yüzden daha yaratıcı olmak. O yüzden ikilemde var. İkilemde şu anda. Yani böyle bir gitsem yok yok daha yaratıcı olmalıyım dediği bir ikilem var. Özgürleşmek istiyor her şeyden. Bütün laflardan, dedikodulardan, insanlardan ya da çok fazla laf duyuyor şu anda. Sizinle ilgili ortada çok fazla konuşuluyor. İkinizle ilgili bir süreç var. Bu onda ikilem yaratıyor. Yani insanların lafı sözü bile hala şu anda ikilem yaratıyor olabilir. Negatif enerjileri var. Sizin hayatınızda biri var mı yok mu? Onun ikilemi var. İşte böyle düşünüyor. Düşünceler şu an ikilemde ama sevmediğinden değil ha. Nasıl gelmesi konusunda ikilemi var. Yoksa sevgi süper. Olgun, değişmiş her şey kendini yenilemeye çalışıyor. Aynı zamanda çok fazla utanç ve pişmanlık enerjisi var. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir de duygularına bakalım. Bunlar düşüncelerdi. Ne hissediyorsun hanımefendi, beyefendi? Kolektifle ilgili kalbinden ne geçiyor? Hangi duygulardasın diye soruyorum.
<clears throat> Evet. Aç. Kapı çok güzel. Harika. Oh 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 oh. Duygu dedik mi bitirdi bizi. Bakın. Duygu dedik ve o kadar güzel şeyler verdi ki ne diyeyim daha. Artık bu aşkı şifalandırma enerjisi. Aşk var ortada gerçekten. Yoğun bir aşk var. Hem de bir ev sorunu var. Yani ev olmak istiyor. Yuva kurmak istiyor. Burada başka bir şey çıkmaz. Ağaç var, ev var. Burada yuva kurmak istediğini söylüyor sizinle. Şifa enerjisinde bu kapılar aralanmış mı? Aralanmış arkadaşlar. Biraz önce söylemiştik hani o enerjide çıkmıştı, o kapı aralanmıştı ya. Evet, burada da duygularda artık kalbi açık. Kalp sandığı kapatmamışlar. Açılmış sandık, çakralar açılmış, öyle söyleyeyim. Aşk ortaya bir cevher gibi çıkmış burada. Gördüğünüz gibi. Şifalanma enerjisi, köklenme enerjisi duygularda o kadar yoğun ki çok fazla seni istiyorum, çok fazla arzuluyorum dediği bir süreçten geçiyor. Şu anda yuva kurmak olmakla ilgili bir meseleyi akıllarına takmışlar ve özgürleşmek, geçmişten özgürleşmek, size doğru sağlam, güzel, duygusal bir adım atmayı o kadar istiyor ki kalbi. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi çok fazla bir enerjiye sahip kalp. Düşünceler ikilemlerde olmuş olsa da kalp o kadar istiyor ki arkadaşlar. Yıkım. Burada bir yıkım yaşanmış. Birincisi kendi evlilikleri yıkıldı olanlar var. Yani evli olanlar var. Onlar yıkıldı. İkincisi de sizinle gerçekten bir yıkım yaşadılar ya. Bunu anlatmaya çalışıyor. Bu yıkım artık onların size yönelmesi, sizin eksikliğinizi hissetmesi konusunda çok etkin olmuş. Burada özgür olmak, hiçbir şey yokmuş gibi ya da hiçbir şey yokmuş gibi değil. Buraya geçmişi sıfırlamak, sıfırdan başlamak istiyor sizinle. Bu aşkı size tamamıyla vermek istiyor. Askıda kaldığı bu süreçte o kadar aydınlanmış ki kendimi çok iyi hissediyorum. Bu aşkı çok fazla hayatıma çekmek istiyorum. Sana da duygularımı anlatmak istiyorum. Ve biraz şu anda bunu hızlı yapmak istiyorum. Çünkü yavaş yaptıkça kaybedebilirim dediği bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Çok güzel verdi burası. Vay vay vay. Evet, duygular yoğun. Bakalım devam edelim.
Pusula, kuyu ve. Oo, çok güzel. Arkadaşlar asıl kendisi de çıktı. Diyor ki burada ben artık derinlerdeki o bilgiye eriştim. Benim göstermediğim, sakladığım, hani şu anda bilinmeyen bazı şeyler var. Evet, nedir o? Sana aşık oldum. Artık yönüm senden tarafa, kalbimin yönü senden tarafa, bu aşka doğru gidiyor. Sana bir haber göndermek, seninle iletişime geçmek istiyorum. Şu anda bunu görmüyorsun, bilmiyorsun. Bu kuyunun dibinde, yani senin göremediğin yerde olduğunu söylüyor arkadaşlar. <clears throat> Ve sağlamsın, benim için sen kökleneceğim kişisin. Sana doğru koşturarak tutkularımla hareket etmek ve bakın ortada tılsım kralı, tılsım kraliçesi, yani ruh eşi bağı içerisinde olduğunuzu burada söylüyor. Hareket ettiği şey de size koşturarak gelen bir eylem var, görüyorsunuz. Size doğru yönelmiş. Bir an önce bu ilişkiyi başlatmak istiyor arkadaşlar. Sizin ona karşı tutumunuz, davranışınız şu anda kaya gibi. Sert. Arkanızı dönmüşsünüz, kılıcınızı çekmişsiniz ama o çok istiyor sizi. Bu isteği bir an önce yerine getirecektir, öyle diyeyim. Dengeye gelmiş mi? Aslında burada gelmiş sonsuzluk duygusu. Buradaki dengesizlik değil. Bakın denge var buradaki çizimde. Ve bu dengeyi şu anda hayatında çekmesi lazım. Pişman yaptıklarından kaynaklı size karşı. Siz onun için bir bolluksunuz. Onun için ışıksınız. Gerçekten her türlü bolluk var bu imparatoriçede. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elinde yıldızı da var, meşalesi de var, koyunlar var yanında, kedisi var. Hem spiritüel anlamda hem de maddi dünyada bolluğu, bereketi olduğunu size söylemeye çalışıyor. Siz onun için özelsiniz. Bu duyguları bir an önce yaşamak adına size haber göndermek istediğini söyledi bize. Evet, duyguları bir de buradan alalım şimdi. Duygular yoğun arkadaşlar. Düşünceler konusu bir şey diyemeyeceğim. Tamam, orada da istiyorlar ama duygular daha yoğun. Hiçlik durumundalar. Kendilerini şu ana kadar geçmişte o kadar kötü hissetmişler ki ve stres yaşamışlar, berbat bir durumdalar ki şu anda diyorlar şunu, istedikleri şey anı yaşamak, artık anı değerlendirmek, daha olgun, daha ergin davranmak. Tepki veremedikleri bir süreçten geçmişler.
Donup kalmışlar, ne yapacaklarını bilememişler. Burada kapkara ne yaptıklarını bilemekler için düşünememişler bile. Öyle bir süreçten geçmişler arkadaşlar. Şimdi anı yaşamak noktasında hareket etmek istiyorlar. Kavuşmak. 2. Yani daha olgun, daha ergin bir süreçten olduklarını söylüyorlar bize. Bakalım, evet, bu dönem duyguları çok fazla açığa çıkıyor arkadaşlar. Duyguların konusunda diyecek yok. Bakın, hemen şu anda koşturup gelip bu duygumu sana uzatmak istiyorum. Aramızdaki bütün sorunları çözmek istiyorum. Hemen güneş ya. Güneş bütün sorunları çözer burada. Ve stres altında olduğu bir süreçten artık uzaklaşıyor. Onu strese sokan neymiş? Bir aile olma duygusu. Birincisi bu. Yani aile olma duygusu onda bu sorumluluklar, yükler anlamına geliyordu eskiden. Çünkü öyle travmaları vardı. Kendi ailesinden, yaşadığı ilişkilerden köklenme sorunu vardı. Şimdi bunları aştılar. Aile olmak konusunda o mutluluğu yakalamak istiyorlar. O kapıyı aralamak istiyorlar. Ben de hak ediyorum demeye başladı ama seninle istiyorum. Çünkü sen bana çok güzel duygular verdin dercesine. Bu stresi atmışlar üzerlerinden, bu hiçlik duygusuna çıkıyorlar. Şimdi ikincisi de ailesi varmış onun ya da kendi ana babası ya da aile gibi gördüğü birilerinin stresi varmış önceden. Bu stresten şu anda uzaklaşmışlar çünkü boşananlar oldu, ailesine tepki verip onlardan uzaklaşanlar oldu. Yani bu süreçte artık bu stres ortadan kalkıyor. Bu hiçlik durumundan çıkıyorlar gördüğünüz gibi. Duyguları size tamamen yönelik olduğunu söyleyebilirim. Çok güzeldi ya. Ne diyeyim? Peki madem bu kadar yoğunlar bunlar, hemen işaretimizi alalım. Bu Aralık ayında bu son bir haftalık zamanda adım atacaklar mı bize? Nasıl bir işaret veriyorlar bu konuda? Detaylar ve sırlar. Bakalım sır varmış. Matem ve ayrılık ve mutluluk. Mutluluğa odaklanacaklar arkadaşlar. Şu ana kadarki yaptıkları tembellik, üşengeçlik sürecinden çıkıyorlar. Detay ve sır neymiş bakacağım ama diyor ki burada matem ve ayrılık, yani çok önce evet ayrıldık ama matem yasımızı da tuttuk ama daha iyi bir kavuşma için bu yası tuttuk dediği bir durum var burada. Parlayarak hayatınıza gelen biri var. Geçmişte nasıl bıraktıysanız ölü gibi ise ya da hiç böyle agresifse, öfkeliyse, kıskançsa, bağımlılıkları varsa bu anlamda biraz daha parlayarak size gelmeye çalışan biri olduğunu söylüyor. Mutluluğu odaklamış. Sır neymiş? Sır aşkmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Detaylar ve sırrı üstüne aşıkları verdi. Yani ortada bir aşk var ve bu aşkı artık saklayabilecek bir durum yok. Bunun üzerine başka bir şey atılmaz. Bu aşk daha güzel bir kavuşma içindi dedi bize. Hemen Rumi'mizden alalım o zaman.
<clears throat> Bu son bir hafta bir adım atarak bu aşkı bize lanse edecekler mi, konuşacaklar mı, bu aşkı anlatacaklar mı bize? Kadehlerin sultanı, varlıklar olan sizsiniz. Unutmayın arkadaşlar. Burada keyifli yaşamınız olsun. Siz zaten bu keyfi şu anda aslında hissediyorsunuz. Size koştura koştura gelen bir süvari var burada. Ve diyor ki Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Yani bu geldiğinde yeter ki siz mutlu olun. Geldiğinde zaten amacına ulaşmış olacak. Çünkü Allah buna izin verecek. Öyle diyor, görünüyor burası. Ve hüküm sevgiyle verildiği için aslında Allah buna izin verecek. Hüküm sevgiyle veriliyor. Siz çiçek gibisiniz. Bu çiçeği soldurmaması gerekiyor. Arkadaşlar erkek ya da kadın fark etmez. Herkesin bir çiçek hali vardır. Burada <laughs> onu da söyleyeyim. Erkeğiz diye çiçek değiliz demedik değil mi? İlla kadınlar çiçek değil. Bizim de çiçek olacağımız bir hal vardır yani. Evet, kadersel bir süreçteki değişimden bahsetti. Orası işin şakasıydı ama burada artık kader ön planda. Bir kısır döngüden çıkılıyor. Onlar koşturarak size geliyor ve sizin varlığı, nasıl diyeyim, sizin ne kadar değerli olduğunuzu size hissettiriyorlar. Çünkü kararı sevgi veriyor. Hükmü sevgi veriyor. Bu iletişimde oldukları bir noktada olabilirler. Şu anda manipülelerden çıkıyorlar. Artık daha farklı, daha bir aldıkları kararla ilgili süreçleri değerlendirerek gelmiş olacaklar. Arkadaşlar ben bu bilgilerle size aktığını düşünüyorum. Bazı bu hisleri yakaladığınızı ya da gördüğünüzü burada söylüyor ya da görmediyseniz bu duygular, düşünceler ya da bilgiler size akacakmış diyor arkadaşlar. Evet, alın kabul edin. Çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın lütfen.